Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Aralık ayı portföy özetiyle beraberiz. Tabii Ocak ayı geldi. Burada bazen beni eleştirenler oluyor. Hocam sen çok bekliyorsun, videoyu geç atıyorsun. Nasıl Aralık ayı oluyor diyorlar. Evet, bazen gecikiyoruz, geç gönderiyoruz. Fakat burada totalde geçen ayda ben Aralık ayında da yine ilk haftanın sonunda bu videoyu yaptığım için aşağı yukarı bir aylık bir değerlendirmeye eşdeğer olacağını düşünüyorum. Peki şu anda durum nedir? Biraz ona bakalım. Sözleşme 219.000 liraya gelmiş durumda toplamda. Ben bugüne kadar 7 yıllık süreç içerisinde 44.580 liralık bir ana para yatırmışım ve bu benim seçtiğim fonlarda 148.664 lira kazanmış. Toplamda 193.000 lira bandına gelmiş. Devlet katkısı tarafında da 12.717 liralık bir devletin yatırdığı para var. %30 olarak taahhüt ettiği. Bu da yine kendi değerlendirdiği yatırım enstrümanlarında 13.800 lira değer kazanıp 26.558 bandına gelmiş ve toplamda sözleşme şu anda 219.000 lira durumuna gelmiş vaziyette. Peki geçen ayla durumumuz nedir? Biraz bunu kıyaslayalım. Kasım ayı portföy özetinde, yani Aralık ayının başında göndermiş olduğumuz videoda yapmış olduğumuz yayında burada 214.928 lirada olduğumuzu görmüştük. Sadece 1000 liralık bir katkı payı yapıldığını görüyoruz. Arada 1000 liralık bir ana para ödemesi olmuş sözleşmeye ve artık gelinen noktada da şu anda 219.803 lira olmuş vaziyette. Sözleşme 7. yılında olduğu için devlet katkısının, yani şu bölümdeki paraların sadece %35'inin hak edildiğini söyleyelim. Hem yatırılan para hem de onun getirisinden toplamda 26.558 liranın sadece %35'i henüz hak edilmiş durumda. Bunun tamamını elde etmek için sistemde 10 yıl ve 56 yaşa kadar kalmam gerekiyor. Bunu tamamladıktan sonra belki de tamamını alabilir pozisyona geleceğim. Peki burada ne kadarlık bir kazanç sağladık bu ay içerisinde? Buna bakalım. Hemen hesaplama bölümüne gidiyoruz. Burada hesaplama bölümünde A sayısından B sayısına değişim oranı yüzde kaçtır diye baktığımızda A sayısı olarak 214.000 lirayı, yani geçen ayki vaziyeti, B sayısı olarak da bu ayki vaziyetten ana parayı çıkartarak bir hesaplama yapıyorum ki ben aylık ne kadar bir para kazanmış durumdayım. Dolayısıyla 218.803 lirayı hesapla dediğimde şu anda bana %1,80'lik bir artıştan bahsediyor sözleşmenin içerisinde bir ayda kazandığımız oran bu olarak ortaya çıkıyor. Peki fonlar tarafında neler yaptık? Geçen ay bu fonlarda ne durumdaydık? Biraz da şimdi ona bakalım.
Fon tarafında herhangi bir fon dağılım değişikliğimiz yok. Zaten herhangi bir fon dağılım değişikliği olduğunda bunu sizlerle birlikte yapmaya çalışıyorum. En azından videosunu yayınlamaya çalışıyorum. Burada %70 HES tutmaya devam ediyoruz. %30 da CFA altın olarak tutuyorum ben ve bunun yanında da tabii ki devlet katkısı fonu var. Garantinin faizi devlet katkısı fonuna benim sözleşmeme ödenen devlet tarafından gelen paralar da bu fona gidiyor. Peki bu fonlar geçtiğimiz ay nasıl bir performans gösterdiler? Şimdi buna bir bakalım. Onun için de TEFAS'a ihtiyacımız var ama öncesinde her zaman olduğu gibi bir enflasyon kontrolü yapmamız gerekiyor. Burada hesaplamamız 1,80 çıkmıştı ama acaba aylık enflasyon Aralık ayında nasıldı? Buna bakmamız gerekiyor. Aralık ayı enflasyon verileri de açıklanmıştı. TÜİK 1,03 açıkladı. İTO 1,74 açıklarken ENAG'da 2,34 açıkladığını görüyoruz. Burada tabii TÜİK enflasyonun üzerinde bir getiri mümkün gözüküyor. Sözleşmede gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Hatta İTO'ya da yakın bir enflasyon seviyesinde bir getiri varken ENAG enflasyonunun biraz gerisinde kalındığı ortaya çıkıyor. Ama genel olarak ben çalkantılı bir piyasada açıkçası Aralık ayında çok da iyi bir performans gösterdiğini, en azından direndiğini, sözleşmenin geriye gitmediğini görebiliyorum. Peki devam edelim. Şimdi fonlara bakacağız artık yavaş yavaş hangi fonlar var, ne gibi bir performans sergilediler. Bunun için Takasbank'a geldik. Sizler de bunu kullanabilirsiniz. Tefas.gov.tr adresine. Burada emeklilik fonlarına geldikten sonra bir aylık bir periyot seçeceğim. Ben şu anda Aralık ayını değerlendirdiğim için Aralık ayıyla Ocak ayı içerisinde muhtemelen Ocak ayında da birinde resmi tatildi, ikisinden itibaren seçebiliriz tam manasıyla o ayın getirilerini elde etmek adına. Ama tabii şurada 2024 yılını seçmemiz gerekiyor. Öyle bir yanlış yaptık. 1'e hemen gelelim. Şimdi böyle bir sıralama yaptığımızda fonların aylık getirileri ortaya çıkıyor. Getiri bazlı sıraladığımızda daha iyi durumda olanları da bakacağız ama öncelikle kendi fonlarımıza bakalım. Her zaman olduğu gibi HES'in performansı, ondan başlayalım. 3,13'lük bir getiri yapmıştı. Aksa Hayat'ın hisse senedi emeklilik fonu açıkçası son 6 aylık durumda çok iyi gitmedi. Genel olarak piyasa iyi gitmedi ama son 1 yıllık performansı tatmin edici olmuştu. Tamamıyla yerli hisse senetlerine yatırım yapan bir yatırım fonu bu ayı %3,13 ile kapatmış durumdaydı.
Diğer taraftan altın fonunda CFA'da nötr bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Aralık ayı içerisinde son bir aylık performansı nötrdü ama o da son bir yıllık performansta yüz güldüren fonlardan bir tanesiydi. Ve son olarak da devlet katkısı fonumuz var. Burada herkes kendi emekli sözleşmesinin olduğu emeklilik şirketinin fonunu almak zorunda. Bunu değiştirme imkanımız yok. Burada üstüne geldiğimizde detaylarına hakim olabiliyoruz. Garanti emeklilik açısından bu fon devletin yatırdığı %30'ların gittiği fon anlamına geliyor. Özellikle bu aylık videolarda biraz daha ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum ki daha detaylı anlatmaya çalışıyorum ki yeni katılanlar ve sistemi henüz kafasında tam olarak oturtamamış olanlar, bireysel emeklilik sistemiyle ilgili kafasında soru işareti olanlara sade net bir bilgi vermeye çalışıyorum. Şimdi burada %30'luk devlet katkısının gittiği fonlar demiştik. Burada hisse senedi %48, %50 de kamu borçlanma araçları, yani faize duyarlı bir enstrüman dağılımı var. Burada gördüğünüz gibi 1 milyon 300 bin yatırımcısı olduğunu görüyoruz. Bu fonun getirisine bakacağız şimdi. Onun da Aralık ayı içerisinde %2,90'lık iyi bir getiri yaptığını görüyoruz esasında. Genelde portföy devlet katkısı tarafında dayak yiyordu. Buralar pek iyi getirmiyordu maalesef ama son dönemde hem faizlerin yukarıya gitmesi hem de burada portföy yöneticisinin doğru hisse senedi tercihleriyle devlet katkısı fonu %3'e yakın güzel bir getiri yapmış Aralık ayı içerisinde. İşte burada da gördüğünüz gibi Tefas'ta da aynı şekilde hisse senedi ve devlet tahvili şeklinde gözüküyor. Sizler de mutlaka kendi emeklilik şirketinizin devlet katkısı fonunun Aralık ayında en azından son bir aylık performansta ne yaptığını mutlaka kıyaslayın. Bazı emeklilik şirketleri maalesef bu fonları iyi yönetemiyor. Genel durum genel itibariyle bu şekildeydi. Peki Tefas'ta öne çıkan, daha doğrusu BEFAS platformunda öne çıkan fonlar hangileri oldu? Aralık ayı içerisinde burada agresif değişken fonuna bir parantez açmak lazım. Türkiye Hayat Emekliliğin en azından Aralık ayı performansıyla göz doldurdu. Ancak yıl geneline baktığımızda o kadar da zirvelerde olmadığını görüyoruz. Genellikle değişken fonların ön planda olduğunu görüyoruz. Bazı teknoloji şirketi hisse senedi fonlarında da iyi getiriler vardı. Fakat onlar da temasız fonlarla yıllık bazda baş edemediler. O temasız fonlar %60 civarını yakalarken tematik fonlar buralarda kaldı. Bunlar biraz daha tematik fonlar içerisine giriyor. BIST 30 dışı şirketler de var aynı şekilde. O da öyle kalmıştı. Negatif tarafa da bakalım. Orada hangilerinde negatif kalınmış. Aslında çok negatif bir fon yok. Bunlar biraz daha nötre yakın kalmış fonlar. Altın fonlarının ve Koç İştirak Endeksi bilinen fonlardan bir tanesi nötre yakın kaldığını görüyoruz Aralık ayı içerisinde. Tabii hiçbir şey yapmasaydınız da sadece para piyasası fonu tercih etseydiniz acaba nasıl olurdu? En risksiz fon olarak Aralık ayı içerisinde yine %4'leri yakaladığını görüyoruz. Para piyasası fonlarının özellikle emekliliği gelen kişiler için daha uygun olduğunu düşündüğüm, risk almak istemeyen kişiler için daha uygun olduğunu düşündüğüm, yakında sözleşmesini sonlandıracak kişiler için daha uygun olduğunu düşündüğüm para piyasası fonlarında hala %4 üzeri net getiri olduğunu bireysel emeklilik tarafında söylemek mümkün. Peki gelecek durum nasıl? Nasıl bir beklenti var? Artık 2025 yılı da geldi. Burada her zaman konuştuğumuz ve herkesin dilinde olan yine HES üzerinden gitmek istiyorum. Burada HES'in son bir yıllık getirisi %68 ve zirvelere yakın, gayet de güzel, beğenmiştik 2024 yılı açısından. Ancak burada bir parantez açmak istiyorum. Son ay 6 aylık bir performans anlamında sadece HES özelinde değil, bütün temasız hisse senedi fonlarında daha nötr bir getiri. Yani esasında buradaki bir yıllık getirinin 2024'ün ilk 6 ayında elde edildiğini, 2024'ün ikinci 6 ayında maalesef nötr kalındığını, dolayısıyla aslında ekonomiyle alakalı, borsayla alakalı ciddi bir değişimin yaşandığını gösteriyor buradaki 6 aylık farklılaşma. Peki ne demek istiyoruz? Totalde şuraya bağlayalım. Bu Aralık ayını zaten konuşmuştuk. Bakın burada bir haber var. Onu size okumak, göstermek istiyorum. Egeli ihracatçılar konuşmuşlar ve onların başındaki kişi konuşmuş. Demiş ki üretim maliyetleri çok yüksek şu anda, krediler pahalı, finansman yok. Tabii ki onlar ihracatçılar. İhracatçılar penceresinden bunu değerlendiriyorlar. Hatta burada satır aralarını biraz daha okuduğumuzda kredilerin pahalı olduğunu, finansmanın olmadığını, kurun da düşük olduğunu, kazancın da olmadığını, dolayısıyla karlılıkta da sıkıntılar olduğunu söylüyorlar. Ve bu ortam şu anda henüz Türkiye'de, Türk piyasasında, ekonomisinde devam eden bir daralma iz ve emaresi. Dolayısıyla bu da hisse senedi piyasalarını doğrudan etkileyecektir ve hisse senedi fonlarını da doğrudan etkileyecektir. Yani özellikle bu tarz riskli hisse senedi fonları gibi fonlara yatırım yapanlar 2025 yılını da belki de daha sonraki yıllar için daha uygun fiyatlardan toplama imkanı olarak görebilirler. Bu senede şu ana kadar en azından ilk 6 ay açısından bakıldığında ben çok yüksek getirilerin olduğunu, olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle bu tarz %68 gibi son bir yıllık böyle bir dönem yine bir daralma dönemi, açıkçası daha defansif, daha nötr, daha kabul edilebilir getirileri kabullenmek durumunda olduğumuz bir yıl olabilir. Açıkçası ben kendi risk planımdan yola çıktığımda, yaşımı ve sözleşmemin daha önündeki o uzun yılları baz aldığımda hala buraları, bu tarz fonları kıymetli görüyorum toplamak adına, birikim yapmak adına. Ancak dediğim gibi hala para piyasası fonlarında da ciddi getiriler mevcut. Genel itibariyle Aralık ayı bu şekilde geçti. Umuyorum faydalı olmuştur bu tarz videolar. En azından fonları tercih ederken kafanızdaki o risk algısı ve yatırımcı profilinize uygun fonları tercih etmeniz adına uygun olmuştur diye düşünüyorum. Bu sözleşmede herhangi bir fon değişikliği olursa zaten videoyla yayınlayacağımı her fırsatta söylüyorum. Ve bunun yanında son olarak da tabii ki kafanıza takılanları, bireysel emeklilikle alakalı aklınıza gelen her konuyu lütfen yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın diyorum ve bugünlük bu kadardı.